Herkese. Bugün sizlerle mantar çorbası yapalım. Üstelik kremasız ama bir o kadar da lezzetli. Yapması çok basit. Öyleyse tarifimize geçebiliriz. Öncelikle tencereme 2 yemek kaşığı sıvı yağ alarak başlıyorum. Daha sonra bir adet soğanı robottan geçirdim bu şekilde. Siz doğrayabilirsiniz. Soğanlarımı iyice kavuruyorum. Soğanlarım kavrulurken 200 gram kültür mantarımı yıkayarak ince ince doğruyorum. Daha sonra soğanlar kavrulduktan sonra kültür mantarlarını içine ilave ediyorum ve ikisini birlikte kavuruyorum. Bu şekilde soğanlarla kültür mantarları iyice kavruluyorlar. Gördüğünüz gibi mantarlar iyice suyunu saldı. Bu aşamada içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Bu aşamada margarin de koyabilirsiniz. Daha sonra içerisine 5 yemek kaşığı un ekliyorum. Ve hepsini birlikte iyice kavuruyorum. Bu aşamada krema gibi oluyor. Gerçekten kremadan farksız bir lezzeti var. Hepsini iyice kavurduktan sonra üzerine oda sıcaklığında bir su bardağı süt ekliyorum. Gerçekten çok lezzetli yapması. Bu şekilde sütümü de ekledikten sonra iyice hepsini karıştırarak kıvam almasını sağlıyorum. İyice karıştırdıktan sonra artık suyumuzu ekleyebiliriz. Ben 8 su bardağı su kullandım. Bu ölçüde ne sıvı oluyor ne de çok yoğun oluyor. Gayet güzel lezzetli kıvamı oluyor. 8 su bardağı suyumu da ekliyorum. İyice kaynayana kadar karıştırıyorum. Bu aşamada kaynayana kadar karıştırmazsanız dibi tutacaktır. İyice kaynayana kadar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çorbam artık kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Karabiber ekledikten sonra bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Siz ağız tadınıza göre tuz ve karabiber ekleyebilirsiniz.
Bu şekilde mantarlarım iyice yumuşadı ve çorbam iyice kaynadı. Artık pişmiştir. Artık servis tabağımıza alabiliriz. Gerçekten yapması çok basit ve çok lezzetli. Krema kullanmadan da krema gibi çok lezzetli çorba yapmış oluyoruz. Buraya kadar beni izlediyseniz yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bana destek olursanız da çok mutlu olurum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.